Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla emma ba'd. Evet kardeşler, bugün işleyeceğimiz mesele hidayetin iki kısım olması. Lataifu-l Fevaid'den ikinci fayda hidayetin iki kısım olması. Birincisi hidayet-i ilham ve tevfik. Yani içerisine hidayet yerleştirmek ve hidayete muvaffak kılma anlamında hidayettir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. İnneke lâ tehdi men ahbebte velâkinnallâhe yehdi men yeşâ. Şüphesiz ki sen ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dilediğine hidayet veremezsin. Allah Azze ve Celle dilediğine hidayet verir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talib'in hidayete ermesini çok istiyordu. Ancak Allah Azze ve Celle ona hidayet vermedi. Çünkü hidayete erdirmek, onu hidayet noktasında başarıya erdirmek sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Bizim elimizde olan bir şey değildir. Ve muhtassatun billahi teala. Bu Allah Azze ve Celle mahsustur. Fekema la yehluku ve la yerzuku ve yuhyi ve yerzuku illallah ve yumitu illallah fela yehdi illallah. Nasıl ki Allah Azze ve Celle'den başka kimse yaratamaz, rızık veremez, öldüremez, diriltemezse hidayeti de ancak ve ancak Allah Azze ve Celle verir. Yani Allah Azze ve Celle bir insanın hidayetini dilemediyse sen ne yaparsan yap onu hidayete erdiremezsin. Bununla ilgili Kur'an'dan birkaç örnek var. Aklınıza gelenlerden var mı? Kur'an'da mesela babası çok uğraşıyor veya yakını, oğlu uğraşıyor ama Allah Azze ve Celle hidayet vermiyor. Nuh Aleyhisselam değil mi? Nuh Aleyhisselam oğluyla uğraşıyor değil mi? Ya bunu yerken ma'na, ey oğlum gel bizimle beraber gemiye bin ve la tekum ma'al kafirin, kafirlerle beraber olma. Yani biz diyebilir miyiz ki Nuh Aleyhisselam oğluyla uğraşmadı? 950 sene peygamberlik yapmış bir insan kadar uzman bir peygamber olabilir mi? Ama Allah Azze ve Celle yazmadıysa olmuyor. Ne kadar mücadele edersen et. Yani bazı insanlar diyor ki ya sen anlatmayı bilsen birçok insan hidayet bulur. Öyle değil. Nuh Aleyhisselam ulul azim peygamberlerin birincisi, Allah Azze ve Celle onun eliyle 80 küsür kişiye hidayet vermiş. Nice peygamber olmuş, hiçbir kimse hidayet bulmamış. Niye? Allah Azze ve Celle'nin yazmış olduğunun dışında hiçbir kimse hidayet bulamaz. İnneke la tehdi men ahbebte velakin Allah yehdi men yeşâ. Evet, birincisi Nuh Aleyhisselam dedi, oğlu ne dedi? Ben dedi dağlara çıkacağım, dağ beni koruyacak. Kâle la asime l-yevme min emrillahi illa men rahim. Bugün Allah Azze ve Celle merhamet ettiği müstesna hiçbir kimse kurtulamayacaktır. Ve hâle beynehumel mevc, aralarına dalga geldi. Fekâne minel mughrakîn. Oğlu Kenan da boğulanlardan oldu. Başka kim var? Yakınıyla uğraşan İbrahim Aleyhisselam babasıyla uğraşması var değil mi? İbrahim Aleyhisselam ona o kadar tebliğ etti. Ya ebeti ya ebeti diye tebliğ etti. Ya ebeti la ta'budu şeytan. Ey babacığım şeytana ibadet etme. Ya ebeti inni kad cani minel ilmi ma lem yetike fettebi'ini ehdike sıratan siviyya. Ey babacığım Allah Azze ve Celle sana vermediği ilmi bana verdi. Gel bana tabi ol. Dosdoğru yolu ben sana öğreteyim. Ama babası ne dedi? Git başımdan le illem tentehi le ercumennek. Gitmezsen başımdan seni taşlayacağım ve cürnü en iyisi git yavaş başımdan uzak dur. Yani ne yaptıysa İbrahim Aleyhisselam ki atamız odur, atamızın dini olan bir dine mensubuz. İbrahim Aleyhisselam bizim ve bütün peygamberlerin atasıdır. Değil mi? Tevhid noktasında ciddi mücadelesi olduğundan Halil ismini almıştır. Ama Allah Azze ve Celle nasip etmeyince babası Azer'e hidayet vermemiştir. Başka kim var diyebileceğimiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demin dediğimiz gibi amcası Ebu Talip'le beraber o kadar beraberliği var. Şe'bi Ebi Talip'te mesela 3 yıl aleyhissalatü vesselam'la beraber olmuş ve açıktan ağaç yapraklarını yemişler. Ebu Talip de buna dahil 3 yıl boyunca hidayete erecek, gelecek. Ne dedi? Ya ammi, ey amcacığım, kul la ilahe illallah. La ilahe illallah de. Kelimeten uhaccu leke bi indallahi yevmel kıyame. Öyle bir kelime ki bu. Kıyamet günü ben senin bu sözünle Allah Azze ve Celle hüccet sunacağım. Diyeceğim ki ya Rabbi bu la ilahe illallah kelimesini söyledi. Sen bunu cehenneme atma. Bu hidayet erdi diyeceğim. Böyle bir kelimeyi söyle. Hemen yanındaki Ebu Cehil gibiler ne dedi? Etergabe an milleti Abdülmuttalip. Abdülmuttalib'in dininden vaz mı geçeceksin? Arkadaş çok tehlikelidir. Yerine göre seni imandan eder. O kadar aleyhissalatü vesselam'la beraber olmasına rağmen son anda içerisinde yer etmediğinden, iman tam yer etmediğinden iman etmedi. Ne dedi? Ala milleti Abdülmuttalib. Abdülmuttalib'in dini üzere dedi ve o şekilde kafir olarak gitti. Yani bir insan Allah Azze ve Celle hidayet vermezse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onunla uğraşsa yine hidayet bulmaz. Aleyhissalatü vesselam'ın Ebu Cehil'i de çok istediydi ama özellikle amcası Ebu Talib'in hidayet ermesini çok istedi. Ama Allah Azze ve Celle vermedi ve bütün Müslümanların başına gelen sıkıntıları biliyor, yaşıyor, her fırsatta Müslümanları da savunuyor ama sonunda ala milleti Abdülmuttalip dedi. Yani bu da neden? Dediğimiz gibi her zaman için onun kötü arkadaşları onu terk etmediğinden dolayı. Senin %100 hak olarak bilmiş olduğun bir yol varsa ona sımsıkı dört elle sarıl. Sana zarar veren, sana şüphe atan, şek ve şüphelerin içerisine düşüren insandan Euzubillahimineşşeytanirracim deyip uzaklaşacaksın. Dediğimiz gibi amcası Ebu Talip o kadar İslam'a faydası da olmuş ama Allah Azze ve Celle hidayet vermemiştir.
Bir de var ki hidayeti, delalet ve irşad. Delalet ve irşad hidayeti var. O da ne anlamındadır? Yani sen ona yol gösterirsin. Hidayetin yolunu gösterirsin, anlatırsın. Dersin ki hak budur, batıl budur. Bu yola girersen Allah Azze ve Celle seni müminlerden yazacaktır diye anlatırsın. Bu anlamda da mesela Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ve inneke letehdi ila sıratın müstakim. Şüphesiz ki sen dosdoğru olan yola erdirirsin. Feyemlikuhel enbiya'u ve kullu men lehu ta'limun ve irşadun lil halqi. Peygamberlerin hepsi ve eğitme, insanlara tebliğ etme özelliğine sahip olan kimler varsa hepsi bu hidayeti insanlara sunar. Ama hidayete erdirmez. Hidayeti sunarlar, aktarırlar, gösterirler ama hidayeti Allah Azze ve Celle verir. İşte bu anlamdaki hidayet Kur'an'da yine başka yerlerde de geçer. Enbiya suresinde de Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. وَجَعَلْنَاهُمْ اَئِمَّةً يَهْدُونَ بِاَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا. Biz onları kendi emrimizle insanları hidayete erdiren imamlar yaptık. Çünkü onlar sabrettiler bir. İkincisi de ayetlerimize kesin olarak inandılar. Onlar sabretip ayetlerimize yakini bir şekilde iman ettiklerinden dolayı bizim emrimizle insanları hidayete erdiren imamlar yaptık. Hidayete erdirenden kasıt ne? İnsanlara hidayeti anlatıyorlar. İnsanlara tevhidi anlatıyorlar. İnsanlara tebliğ ediyorlar. Bu anlamdaki hidayet nedir? Hidayeti delalet ve irşattır. Ve lihâzâ fe'indemâ nete'âmelu ma'a evlâdina, çocuklarımızla davrandığımızda ev gayri veya başkalarıyla yenbagî en nebzule lehum esbâb-ı hidayeti delaleti vel irşad. Elimizden geldiğince hidayet ve irşad delaletinin sebeplerine sarılmamız gerekir. O noktada çabamızı sarf etmemiz gerekir. Ve nes'elullâhe teâlâ lehum hidayetel ilham ve tevfik. İlham ve tevfik hidayeti olan hidayeti de anlatmamız gerekir. Allah Azze ve Celle'den öyle bir hidayeti onlar için istememiz gerekir. Hidayeti, ilham ve tevfiki de Allah'tan istememiz gerekir. İnsanlar genelde bu konuda birini ihmal ediyor. Ya tebliğ ediyor, Allah Azze ve Celle dua etmiyor. Ya Rabbi bunu hidayete muvaffak kıl diye dua etmiyor. Ya da sadece dua ediyor, hiçbir şekilde de tebliğ etmiyor. Adam diyor ki mesela benim çocuğum haktan sapmış, ne yapayım, Rabbim hidayet versin. Bu kadar. Adamın çocuğu üzerine olan sorumluluğu bu. İkisine birden sarılmak gerekir. Yani dua artı elinden gelen çabayı sarf edeceksin. Ya ben söyledim oralı değil, ne yapayım? Çocuğa diyor oğlum gidip okuyacak mısın? Kur'an öğrenecek misin? Hafız olacak mısın? Yok. Olmayacağım, öğrenmeyeceğim. Tamam ben elimden geleni yaptım oğlum, sen nasıl istersen.
Değil ki baba öyle değil. Baba devlet lideridir. Evde devlet lideridir. Ne zamana kadar devlet lideridir? Ömrün sonuna kadar. Çünkü o çocuğun senin 50 yaşında da gelse sen onun babasısın, sen onun başında bir otoritesin, onu eğitmen gerekir. Onun hidayeti için elinden gelen çabayı sarf edeceksin, artı dua da edeceksin. Dolayısıyla dediğimiz gibi delalet ve irşat, yani hidayet yolunu gösterme noktasında elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Ve Allah Azze ve Celle'den de hidayet ve tevfik dediğimiz başarıya erdirme ve Allah Azze ve Celle ona gerçekten hidayeti kalbine yerleştirme noktasında hidayeti de Allah Azze ve Celle'den isteyeceğiz. İkisinden birisi eksik olursa hidayete erme noktasındaki sebeplerden biri de eksik olmuş olur. Dua olup çaba sarf etme olmazsa hidayet olmaz. Çaba sarf edip dua etmezsek o da olmaz. Yani sen mesela bir insana gidip tebliğ etmek istiyorsun değil mi? Evvela iki rekat bir namaz kıl. Allah Azze ve Celle dua et. Ya Rabbi bunun kalbini hidayete aç. Ben bunu anlatacağım. Ya Rabbi buna sen razı olacağın hakkı, İslam'ı ona göster diye Allah Azze ve Celle. Ama olabilir ki peygamberlerin çocuklarına olmadığı gibi, İbrahim Aleyhisselam babasının olmadığı gibi belki hidayet yine nasip olmayabilir. Ama ikisini birden yapmamız, ikisini birden gözetmemiz gerekir. Nedir? Elimizden gelen çabayı sarf ederek delalet ve irşat, yol göstermeyi ona yapmamız gerekir, göstermemiz gerekir. Kendi dünyevi ticaretine, kazancına önem verdiğin gibi üzerine düşmen gerekir. Artı bununla beraber teheccüd vakitlerinde, tenha vakitlerde ne yapacaksın? Üzerine düşeceksin. Allah Azze ve Celle yalvaracaksın, yakaracaksın. Diyeceksin ya Rabbi ilham ve tevfik hidayetiyle buna hidayet verdim. Rabbim Azze ve Celle bizlere ve zürriyetimize hidayeti, tevfiki nasip eylesin. Hidayet bu anlamda da dediğimiz gibi iki kısımdır. Bir, hidayeti ilham ve tevfik. Allah Azze ve Celle kişiyi İslam'a muvaffak kılmasıdır. Onun Müslüman olmasını nasip etmesidir. Kalbini onu yerleştirmesidir. İkincisi de delaleti hidayet, delaleti, hidayeti, delalet ve irşad. Yani adama yol gösterme anlamında hidayeti insana sunma vardır. Evet. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.